15 yaşında dediğim gibi bu çanak atölyelerinde bu çömleklerin üzerini rutuşlama işlemleriyle başladım. Çanak çömlek yapan ustaları çok seyrettim. Daha sonra baktım ilgimi çekti. Ben niye yapmayayım dedim. Ben de daha sonra öğrendim. Bazı atölyelerde çalıştım. Daha sonra da kendi atölyemi kurdum. Geçimimi bundan sağlamaya başladım. Ve severek de yapıyorum halen. Şimdi akvaryum balıklarının içerisine ev yapmayı düşündük. Daha sonra baktık bu alan, bu sektör bayağı bir rağbet gördü. Biz de artık hep böyle çeşit çeşit balıklara yuva yapmaya başladık. Daha sonra baktım büyük firmalar hep benden alışveriş yapmaya başladı. Daha sonra bu akvaryum çömlekçiliğine yapmaya başladım. Yani bayağı bir rağbet gördü bu iş.
Mesela şu andaki yaptıklarım vatos balığı için yapıyorum, jiklet balığı için yapıyorum, prontoz balığı için. Bana mesela belli bir miktarda sipariş veriyorlar. Ben o sipariş üzerine yapıyorum bu işleri. Daha sonra gelip arabalarıyla götürüyorlar bu ürünleri. Yüksek derecede pişiriyoruz. Herhangi bir suda filan erime olmuyor. Balıklar da zarar görmüyor ve bunların içerisine yumurtalarını bırakıyorlar ve çoğalıyorlar.
Öyle kullanıyor. Kutuya koyun da götür.
Irmaktan veya Kızılırmak'ın eski yataklarından, dağlardan getirdiğimiz topraklar benim elimde ustalığımla balıklara ev oldu. Şimdi bu dediğim Kızılırmak'ın eski yataklarından ve Avanos'un dağlarından getirdiğimiz toprakları önce eliyoruz. Daha sonra çukurlarda çamur haline getiriyoruz. Çamur haline geldikten sonra vakum dediğimiz havasını aldığımız makineye attıktan sonra belli bir kıvama geliyor. Daha sonra bu torna dediğimiz aletlerde elimizle şekiller veriyoruz. Daha sonra kurumaya bırakılan bu çömlekler bir hafta 10 gün içerisinde kuruduktan sonra fırınlarımızda 980-1000 santigrat derecesi arasında pişiyor. Piştikten sonra bunları biz ambalajlayıp kolliyoruz, firmalara gönderiyoruz. Eskiden testilerde yapılıyordu biliyorsunuz. Yüksek derecede pişmesi. Mesela bir fırında 8 saat 9 saat arasında bu çömlekler fırınlanıyor. Çok sağlamlık kazanıyor. Sağlamlık kazandıktan sonra da yani 1000 yıl bile geçse artık suda erimez hale geliyor. Sağlamlaşıyor fırınlarda. Talep üzerine yapmaya başladım. Daha sonra da baktım talep çoğaldıkça da ben de üretimi artırdım.